Herkese merhaba. Sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Yanımda NordeanWich var. Evet, o da selam verdi bize. Bu arada arkadaşlar, karakterim nasıl olmuş? Bunu yorumlarda yazmayı unutmayın. Eğer kötüyse de bana fikir verin işte. Neyse, biz teleportlanalım Nordean Witch'imize. Evet. Şimdi burada ne diyor? Cheat online if you really don't suck it. Geçemezsen hile online diyor. Adventure modda kullanın diyor. Bir şey the map bunda mı yapılmış, ne olmuş ve eğlenin diyor işte. Hop hop. Bu bölüm gerçekten easy zaten. Şimdi buradan bunları alalım biz. Şunları da alalım. Şunu alalım. Tamam. Bunları giydik. Bunlar tüy düşüşü sağlıyor arkadaşlar bize. Buradan da gidelim. Burası ne bilmiyorum. Ha doğru ya. Burada arkadaşlar şeyler vardı. Görünmez bloklar vardı. Şu suya atlayacakken o görünmez bloğa atlıyorsunuz. Hop. Gidelim bakalım buradan. Hop. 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 Ve hop. Bakın. Burası da şu böyle atlamalar, sen de seviyor musun NordeanWich? Bir soralım da ona. Eh işte evet. Bu arada kendisi beni duyuyor. Haberiniz olsun. Hop buradan buradan. Buradan geçilmiyor ya. Hop. Yemek yiyelim. İnşallah ses gelmiyordur size. Çünkü dışarıda çok fazla ses var. Çocuklar çok fazla ses çıkartıyor. Kimseyi düşünmüyorlar yani. Ses kirliliği yapıyorlar. NordeanWich. <laughs> Şurada. Nereden gidiyoruz? Buradan mı gidiyoruz? Bayağı da geçmiş ha. Hop. Eyvah, düştük. Meşaleyi nereden buldun sen? Ben hep böyle bir yerden zıplarken zorlanıyorum. Şuradan bakın. Mesela buradan geçerken zorlanıyorum ben hep. <laughs> Kendisi gülüyor şu an. <laughs> Kendisi kaşındı. Hani öldürme yoktu?
Boş boşuna videonun dakikalarından gitti. Neyse, eğlenceli oldu ama. Hop. Ya slime'lı kısımlardan nefret ediyorum ya. Slime'lı kısımlar çok kötü ya. <laughs> Slime'lı kısımlar çok kötü dedim ve direkt geçtim. Çok güzel. Troll yapmak yasak. Troll yasak. Şimdi burası neymiş? Şuraya yukarı çıkacağız sanırım. TY. Ya troll yapma ya. <laughs> Tamam demen olmuyor. Ne? Çok fazla teleport kullandım ben de. Hep senin yüzünden. Buradan nasıl geçeceğiz? Neyse ben de altın elma yiyeyim bari. Oha, altın elma bu kadar veriyor muydu? Can bu kadar vermiyor diye hatırlıyorum ben. Şşt, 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 hile yapmak yok. Oy, burası neresi? Altın elmayı. Bakın arkadaşlar aa, vurulmuyormuş. Şöyle gidelim. Doğru ya, fire resistantimiz var. Ay şimdi 2 saat yanacağız ha. Buradan buraya. Buradan buraya. Düştük. Hop buradan buraya. Hop buradan. Ana buralar direkt tekten kırılıyor burada bunlar. Ben yanlışlıkla şurayı kırdım. Hop şuradan atlayamıyorum. Gerçekten sinir kaptım ben bu parkura.
Yalnız sen onu partiyle arkadaşsın diye söylüyorsun.
Burada neden çıktım? Ha doğru ya. Ya ben arkadaşlar sıkılmasın diye yapıyorum ya. Survival geçelim gene. Hop. Hop. Kill yapmak yok. Ya o. Bir kere daha vuracağım sana. Hop. Hop. Kill. <laughs> Sorry. <laughs> Sorry sorry tamam. Vurma. Sorry. <laughs> Vurma. Burası nasıl geçilecek? Öğret bakayım bize. Nordiyancık. Almıyor. Hop. Şunu yakalım da. Hop geçtik. Hop. Ya. Birdenbire hızı kesmesi yok mu bir de arkadaşlar? Bu çok sıkıntı Minecraft'ta. Şunlardan alalım bakalım. Şu. <laughs> Şunlardan aldım. Hop hop hop. Aga be. O kadar güzel gitmiş. Hop hop. Hop. Buraya da geçtik. Hop buraya da geçtik. Agıcık bugucuk. <laughs> Ben teleportlandım ve düştün deme. Allah. Oh. Buradan nasıl geçeceğiz? Burayı kırmak zorundayız çünkü buradan geçiş yok. Bu no mu? Bu no. No. Ne alaka?
Ben de sen vuruyorsun sanıyorum. Örümcek gelmiş. Bir şeyler yapıyor ama Nordean. Hop hop hop. Çok tam yerinde yapıyorum ha. Gerçekten. Allah gene düştüm. Emeğe saygı. Troll yapmak yoktu. Troll yapmak yoktu. Gidiyordum ne güzel. F5'te yapacağım ya. Emeğe saygı. Ne güzel saygı duyuyoruz emeğe, değil mi arkadaşlar? Dünyanın en çok güzel emeğe saygı duyuyoruz ya. Bizden çok emeğe saygı duyan kişileri yok bence. Sadece biz emeğe saygı <laughs> duyuyoruz şu an. Bakın gene emeğe saygı. Çok güzel emeğe saygı. Oh mis mis. Oh. Ne güzel <laughs> emeğe saygı var burada. Emeğimize saygıya dokunmayın. Çok iyi emeğe saygı duyarız biz. Oh mis gibi mis mis. Çok <laughs> abarttım biliyorum. Oo, buraya iskelet partisi. Oo. İskelet partisi oluyormuş burada. Lütfen emeğe saygı duyalım. Burada neden çok fazla iskelet var? Emeğe saygı Nordeancık. Emeğe saygı diyorum sana. Emeğe saygı lütfen. Ben vallahi hiç Nordeancık gibi bir yapamayacağım. Şuraya koyarım bloğumu. Giderim vallahi. Aa, teleport. <laughs> Sinir kaptım ya. Bu neymiş? NordeanWich biliyorum çok fazla şey yaptık ama. <gasps> Eyvahlar olsun. Bitirdik mi? Neyse. Yanlış taraftan gelmişiz. Dışarıdakiler çok fazla ses çıkartıyorsa özür dileriz. Çünkü anlamıyorlar. Hey! Hey! Emeğe saygı lütfen.
Emeğe saygı. Lütfen emeğe saygı duyalım. <laughs> Kendisinin gülüşünü inşallah duymuşsunuzdur. Çok sinsice bir gülüştü o. <laughs> Duydunuz mu? Bir türlü geçemedik. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomun burada sonuna gelelim istiyorsanız. Öbür bölümde hepinize görüşürüz diyelim öbür bölüme kadar. Öbür bölüm muhtemelen Roblox <laughs> olacak. Trollcü NordeanWich. Öbür bölüm muhtemelen Roblox olacak. Bu bölümlük sadece Minecraft çektik. Zaten NordeanWich bizi troll yapmadan durduramadı. Evet. Yani bir öldürdü. Neyse, dışarısı daha iyi. Neyse olsa o yok. Neyse. Bu videomuzun burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.